Selamlar, merhabalar. Murat ben. E, bu içerikte Train Test Splitting üzerine duracağız. Çok kısaca ne olduğundan bahsedeceğiz. E, bazen kafa karıştırıcı olabiliyor bu konu ama çok da basit bir konu. E, konuk olarak Doğukan var. Selamlar Doğukan.
Ee, merhabalar. O önceki videodan Doğukan. Bugün bu, bu konuyu ele alacağız. Ben biraz biliyorum. Umarım bugün daha iyi öğreneceğim.
Evet, evet. Doğukan da bana merak ettiği soruları soracak ve bu şekilde aslında hani bilmeyen kişilere de yine hitap edecek şekilde bir içeriğimiz olmuş olacak. Şimdi burada original bir data var gördüğünüz. Bu original data aslında bizim bağımsız değişkenlerimizden oluşan şu x dediğimiz aslında bağımsız değişkenlerimiz ve y dediğimiz bağımlı değişkenden oluşan bir datamız. Hemen biraz daha somut bir örnek olması açısından iris datasını ayarlamıştım. Herkesin bildiği bir data olduğu için onun üzerinden gidelim ki hepimizin kafasında somutlaşsın. Import şöyle pandas as P D dedim. P D read C S V dedim. Mikrofondan dolayı şöyle tam yazamıyorum ama. Heh. Ee, şurada Iris C S V diye bir data var. Hadi gelin onu bir çekelim, görelim bir nasıl bir dataymış. Şimdi çok çoğunuz bunu biliyorsunuzdur ama işte Iris dataseti yaklaşık beş tane böyle kolondan oluşuyor. Çiçeklerin işte genişliği, kalınlığı gibi işte çanak ve taç yaprakları üzerine bilgiler içeriyor. Ve çıktı olarak da çiçeklerin tipi Setosa, Versicolor, Virginica olmak üzere böyle üç çeşit çiçeklerin cinsini bize veriyor. Yani bir sınıflandırma problemi gibi. Bu datayı biliyor muydun Doğukan?
Bunu daha önce kullanmadım hocam, hayır.
Kullanmadın mı hiç? Çok ilginç bir şey çünkü herkes her yerde hemen hemen bu datayla başlar. Tabii sen de daha henüz çok başındasın ama tüm tutorial'lar hemen hemen bu datanın üzerinden gidiyor. Artık standart kabul görmüş bir şey gibi gerçekten. O yüzden ben bunu kısaca böyle bir göstermiş olmak istedim. Şimdi yüz elli satırımız var. beş tane de kolonumuz var burada. Ve bir tanesi aslında çıktı değil mi bu? Tahmin etmek istediğimiz değer olacak aslında. Yani biz bunun üzerine bir makine öğrenmesi problemi geliştirsek tabii ki de pek çok şeyi tahmin edebiliriz ama genelde olay şu oluyor burada niyet Doğukan. Ee, türünü tespit edelim. Çiçeğin taç yanak, e, taç yaprak e, uzunluğunu, genişliğini verelim. Çanak yaprak e, uzunluğunu, genişliğini verelim ve e, türünü tespit edelim. Setosa mı, Versicolor mı, Virginica mı? Hatta şöyle şeyi de göstereyim sana. Şöyle. Bak burada ellişer taneymiş. üç tane cinsi var çiçeklerin. Tamam. Şimdi güzel. Biz bunu alacağız, bir makine öğrenmesine koyacağız. Tabii önce train test splitting yapmamız gerekiyor. Tabii ki bu çok çok küçük bir data ama e, öğrenmeye engel değil. Önemli olan mantığını kavramak train test splitting olayının. Şimdi şuraya geri dönelim. Arkadaşlar o zaman burada sepal length dediğimiz şey bir bağımsız değişken değil mi? Bir x variable değil mi? Ya da sepal width dediğimiz şey şuradaki x iki dediğimiz bağımsız değişken yerine gelmez mi? Petal length dediğimiz aynı şekilde üçüncü bir bağımsız değişken, yani x değişkeni. Burada şey e, terminolojiye hakim olmak çok önemli. X dediğimiz şeyler bağımsız değişken veya değişkenlerdir. X. Y ise bizim çıktımızdır, hedef değişkenimizdir. Çok fazla e, isimlendirilebilir. Çıktı, hedef, Bağımlı değişken. Ya amacımız burada Doğukan, bağımsız değişkenlerden yola çıkarak bağımlı değişkeni, hedef değişkeni ya da çıktı değişken neyse artık y hat de denilebilir. Bunu tahmin etmeye çalışmak amacımız. Peki.
Evet hocam. Yani genel olarak aslında bir hani matematikte bildiğimiz denklemlere benziyor.
Aynen öyle.
Yani denklemlere koyuyorsunuz ve çıktıları alıyorsunuz.
Evet. Aynen evet. Bilinmeyenli bir denklem olmuş oluyor aslında. E, amacımız e, bir denklem uydurmak zaten günün sonunda. Buradan bir fonksiyon üretebilmek çoğunlukla. O yüzden şimdi o zaman biz bağımsız değişkenlerimizi biliyoruz burada. Şu gördüklerin, şu gördüğün e, bağımsız değişkenler. Bağımlı değişkenimiz ne? Variety. Yani e, bu label'ımız, hedef değişkenimiz aynı zamanda bağımlı değişkenimiz. Yani o halde bu da y aslında. Y oluyor bu kısımda. O zaman şimdi buraya tekrardan baktığımızda şu kısmında aslında bağımlı değişken olduğunu ve işte e, variety olduğunu, de, e, değişken olduğunu görüyoruz burada. O halde train test split edersek, edersek biz bunu e, aslında önce iki parçaya ayırıyoruz Doğukan. Hani kafa karıştırmamak için önce ikiye bölelim bu dataseti. Bak burada ne güzel bölünmüş, değil mi? Bu bir parça, bu bir parça. Biz de öyle yapalım ilk öncelikle. O zaman şöyle yapacağız abi. Şurada x diyorum. Ne diyeceğim x dediğimde? Df aslında e, şu şu değişkenleri, yani şöyle bir şey yapabilir miyim aslında? Daha şık olabilir. Şöyle yapalım. Df drop deyip ben variety yazdım. Axis'e bir yazdım abi. Şimdi ne yaptım biliyor musun? Data frame'den variety'yi drop ettim. Tabi bu axis bir, yani dikeyde drop ediyorum ya bu değişkeni. Bu değişken bir kolon ismi ya. Bu yüzden axis bir yazdım. Bu sayede aslında ben şu anda tüm bağımsız değişkenlerimi, yani x değişkenlerimi elde ettim. Böyle bir trick yaptım. Peki abi, y'yi de elde edelim. Onu nasıl yapacağım? Df diyeceğim. Variety yazacağım sadece. Yani o da zaten sadece variety. O halde ben abi şöyle y'ye de bir bakayım. Y de sadece bana bu ver, versicolor, virginica, setosa olmak üzere bana bu değişkenleri veriyor. X nasıl? X de bana şöyle dört tane değişken veriyor. Tamam. O zaman ben şu hale getirdim mi orijinal datamı? İki parçaya böldüm. Bağımsız değişkenler, sepal length, petal length bilmem ne bilmem ne. Bağımlı değişken, versicolor, virginica. Tamam, ben bu hale getirdim artık datamı. Şuna kocaman bir X dedim. Buna da Y dedim. Şimdi train ve test olarak nasıl split edeceğim? Bunu öğrenmem gerekiyor. Yani önce ilk aşamayı yaptım. X'e ve Y'ye split ettim. Şimdi train ve test'e split etmem gerekiyor. Bunun için tabii ki hazır fonksiyonlar var ama mantık şöyle işliyor. Genelde yüzde yetmiş beş, yüzde seksen, tabii ki dataya ve probleminize göre çok çok değişir. Ya da burada çok daha e, advanced diyebileceğimiz şeyler de var. Hani holdout yöntemleri var, cross validasyon yöntemleri var falan ama hiç kafa karıştırmadan burada basitçe ele alalım.
Train test split yaparken genelde yüzde yetmiş beş ya da yüzde seksen train'e gider. Yani şu gördüğünüz kısmın şöyle şu gördüğünüz kısım aslında doğrudan train'e gider ve kalan şu kısım da teste gider. Bakın burada da öyle olmuş. Ee, doğrudan kesmiş burayı ve buna x train demiş. Yani ba- bağımsız değişkenlerin şu train kısmına üç tane dört tane gördüğünüz satıra x train demiş. Buna karşılık gelen çıktılara da y train demiş. O zaman şöyle diyebilir miyiz biz burada? Ee, aslında yüzde yetmiş beşini şöyle direkt kestik, koyduk ve alttaki yüzde yirmi de kalanlar da ne oldu? Test. Yani x test bağımsız değişkenlerin şöyle tekabül ettiği kısım şurası, aşağıdaki kısım ve o bağımsız değişkenlerin sonucu diyebileceğimiz çiçek türleri. Y test burası. Tamam. Ee, bunu şöyle de e, düşünebiliriz. Makine öğrenmesi modeline biz ne vereceğiz? X train ve Y train'i vereceğiz eğitim için. Siz üniversitede bir dönem boyunca eğitim görüyorsunuz ya. Hocanın derste anlattıkları şeyler aslında X train ve Y train. Bir dönem boyunca görülen eğitim. Sınavda size çıkan şeyse aslında X test çıkıyor. X test sizin final kağıdınız, final sınav kağıdınız. Hocadaki cevap anahtarı ne? Sizi çünkü test, test edecek ya, yani gerçekten doğru bildiniz mi diye hocada bir de cevap anahtarı var. O da Y test. Siz şöyle düşün. X train ve Y train, yani şurada gördüğün kısımla sen bir dönem boyunca eğitim gördün. Çiçekleri öğrenmeye çalıştın. Hoca sana fotoğraflar gösterdi, kalınlıklar, incelikler gösterdi ve sen de sana da bu çiçek türlerine tekabül ettiğini söyledi. Bu train kısmında bir eğitim gördün ve test olarak da dönemin sonunda e, hoca sana şöyle bir X test paylaştı. Git hadi söyle bakalım şu kalınlıkta, şu incelikte bir çiçek var. Bu neydi Doğukan dedi. E, bu sayede işte sen de sınavını oluyorsun. Diyorsun ki bu versicolor, bu virginica diyorsun, bu setosa diyorsun. Ama hocada da tabii ki ce- cevap anahtarı var değil mi? Hocadaki cevap anahtarı da bu Y test oluyor. Bu da senin X test de senin sınav kağıdın oluyor, final kağıdın oluyor. Ee, ve bu sayede hoca sen cevapların ne kadar sapıyor gerçek cevap anahtarından aslında senin eğitimini e, mukayese etme şansı buluyor, ölçme şansı buluyor bu sayede. Ya olay bundan ibaret.
Evet hocam. E, hatta yani şöyle e, Y test e, aslında direkt olarak e, en doğru cevaplar. Çünkü o kontrol edilmeli. X-Train zaten e, bizim bağımsız değişkenlerimiz ve X-Test de öyle. X-Train makinenin öğrenmesiyle oluşturup Y-Train'e aktarıyor. Yani Y-Train aslında bizim verdiğimiz cevaplar gibi oluyor. Sonra Y-Train'e Y-Test'i karşılaştırıyoruz.
Aslında öyle değil tam olarak. Ee, biraz orası karıştı. Şöyle, şu gördüğün X-Train ve Y-Train kısmı senin bir dönem boyunca aldığın dersler. Tabii ki bu derslerde sadece soruları değil, aynı zamanda soruların cevaplarını, yani Y-Train'i de alıyorsun. Şu şekilde. Ee, Bu eğitim bitti Doğukan. Şu eğitim bitti. Tamamen X train, Y train'i unut artık. Tamamen orada e, eğitim bittiğinde bunlarla işimiz bitiyor. Train veri setiyle işimiz bitiyor ve sadece teste odaklanıyoruz. Artık elimizde bir model var. Ona girdi olarak çiçeklerin kalınlıklarını, taç çanak yapraklarını, bilgilerini verdiğinde sana çiçeklerin türünü döndüren bir model var elinde. Gidiyorsun bu modele X test veri setini veriyorsun. Git bunları tahmin et bakalım. Model sana tahmin ediyor. Tahminleri çıkarıyor. Bak diyor işte ben buna böyle tahmin ettim. Versicolor tahmin ettim. Buna Virginica tahmin ettim. Ama aslında gerçek sonuçlarımız bizim sınav sorularının sonuçları var. Bir cevap anahtarı var. Buradaki Y testleri de onu mukayese ediyorsun. Ne kadar sapıp sapmadığına dair aslında. Şöyle bir buradan devam edelim. E, bu kısım biraz daha netleşebilir e, yaptıktan sonra. Ama en azından X, Y split etmemiz basit ve bunu train test olarak da split etmemiz görece basit. Yani böyle dörde yarmaktansa direkt önce ikiye yardık dikeyde, sonra da yatayda bir daha ikiye yardık abi. Önce ikiye yarıp sonra bir daha yatayda ikiye yardık ve sonuçta bizim dört parça artık değişkenimiz var. Şimdi bakalım. Şöyle X'imiz burada. Y'miz de burada. Şimdi bunu nasıl train test split edeceğiz? Onun için şöyle yapmamız gerekiyor. Sanırım from scikit-learn ee, split diye böyle bir şeyi vardı. Hemen şuradan bir kopya çekeyim ben. Hatırlayamadım. Ha, train test split diye scikit-learn'ın. Ha, model selection'ın altındaymış. Model selection'ın altında abi train test splitting diye bir şey var. Tamam. Şimdi bu train test split bir fonksiyon ve sana aslında istediğin doğrultuda e, dört parçaya bölmeye yarıyor. Sen ona iki parça verdiğin takdirde. Bak şimdi ben buraya diyeceğim ki X'i verdim. Y'yi verdim. Test size'ımız ne olsun Doğukan?
Genelde yüzde yetmiş beş oluyor hocam, öyle biliyorum.
Yok, test etmek. Tam tersi.
Test size o zaman sıfır on beş, sıfır yirmi.
Evet, yirmi, yirmi beş falan veriliyor genelde. Şu anda bir mantığı yok çok verdiğimizin. yirmi diyelim biz buraya. Yani yüzde yirmi dedim. E o zaman geriye train'e kalan da yüzde seksen olmuş oluyor. Şimdi ben bunu train test split edeceğim ya. Bak burada da özellikle bir kopyasını açtım. Hani ne yapmamız gerektiğine dair bizi yönlendiriyor. Yani şuna shift tab yapamıyoruz. Az önce bir sorun oldu. Ee, burada train test split ettik. Ee, çalıştırdığımızda X yani bağımsız değişkenlerimizin olduğu data frame, Y yani sadece sonuçlarımızın olduğu, sadece hedef değişkenimizin olduğu o seriyi verdik ve test size'ı yirmi olarak belirledik. Bakın bize şöyle bir çıktı olarak verdi. Bu çıktı aslında liste çıktı formatında muhtemelen. Şöyle bakalım. Köşeli parantezden hemen göreceksiniz. Şuradaki köşeli parantezden hani bize döndürdüğü çıktının ne olduğunu anlıyoruz. Evet, liste formatında. Peki e, bunun Eleman sayısı ne? dört. Ha. Peki bu şey olabilir mi? X train, X test, Y train, Y test. Bizi aslında şu anda istediğimiz formata getirdi. Özür dilerim. Şöyle Y test. Yani o zaman ben şöyle eşittir koyup da şurayı yaparsam bize şöyle istediğim formata getirdi gibi hepsini gelin yazdıralım. X train. Şimdi arkadaşlar yüz elli tane satırlık beş tane kolonluk bir data frame'in burada yüz yirmi satırını ve dört kolonunu görüyorsunuz. X train. Çünkü X train eğitimde size şu gösterilen büyük olan kısım. Hem bağımsız değişkenler olarak büyük hem de e, baktığınızda kolon sayısı hem de satır sayısı olarak büyük. X train bizim için şu anda yüz yirmi satıra ve e, dört tane sütuna tekabül ediyor. Y train'e bakarsam ne bekleyeceğim? İşte bu yüz yirmi satıra tekabül eden cevapları görmek istiyorum orada da, değil mi? yüz yirmi satırın karşılığında yüz yirmi tane de çiçek türü görmek istiyorum. Hemen bakalım. Y train'e bakalım. Bu da çok uzun. Evet, bakın yine yüz yirmi tane yüz yirmi tane satır var. Virginica, Setosa, e, Versicolor e, gibi şeyler içeriyor şu anda. Tamam. E, böyle burası. Şimdi testlere ve test setlerine bakalım biraz da. X'lere bakalım özellikle. Şimdi burada X teste baktığımda ne bekleyeceğim? yüz yirmiden ne kaldı geriye? otuz tane değil mi? otuz tane satır şurada gördüğünüz, e, X test ve Y test için ayrılan. otuz adet satırın bağımsız değişkenler için olan haline X test diyeceğiz. Bakalım öyle mi? X test dedim. Bakın burada otuz tane satır var. Gerçekten de otuz tane satır var ve bunlar shuffle edilmiş farkındaysanız. Yani işte bir kırk ikinci satır var, bir sıfırıncı satır var. Burada shuffle edilmiş. E çünkü belki de hani ilk datalarımız hep böyle Setosa olacaktı, Versicolor olacaktı ilk datalarımız. En sona Virginica kalacaktı mesela. Bu durumda biz doğru şekilde train test split etmiş olamazdık. Bir yanlılık olurdu. Bu yüzden burada mesela shuffle edilmiş bir şekilde train ve test splitting'i e, çıktılarını görüyoruz. Tamam, X-test için bizim otuz tane satırımız var ve e, tüm bağımsız değişkenlerimiz de burada görüyoruz. Peki Y-test'e bakarsak ne göreceğiz? İşte buraya otuz tane satıra tekabül eden, karşılık gelen sonuçları göreceğiz. Evet, burası da böyle. Buraya kadar bir sorun var mı Doğukan?
Hocam e, bu Y test e, makinenin verdiği cevaplar mı?
Hayır, hayır. Şu anda orijinal datadayız. Bak mesela aldık data frame'i. Gel, orijinal data frame'deyiz. Split ettik. Makineye şu anda hiç koymadık. Makine diye bir şey hiç olmadı şu anda. Makineye koyacağız ya, yerleştireceğiz ya hem eğitim için hem de makineyi test etmek için. İşte şu an burada yaptığımız her şey onun hazırlığı. Makineye koyacağımız eğitim ve test verilerini şu anda parçalamayı, ayarlamayı yapıyoruz. Burada henüz ne makine var ne de onun bir şeyi var, çıktısı var.
Anladım hocam.
Tamamen önceki bir aşama bu, tamam mı? Şu an makine öğrenmesiyle ilgili hiçbir şey yapmıyoruz.
Şimdi o zaman şöyle, makineye koyacağımız zaman nasıl yapacağız onu söyleyeyim sana. Bir tane makine öğrenmesi modeli söyle mesela bana.
Ee, en başta bildiğim lineer vardı.
Mesela işte lineer regresyon olabilir, lojistik regresyon olabilir. Mesela işte e, random forest olsun. Şu an tamamen pseudokod yazıyorum. Bu bunlar geçersiz pseudokod. Random forest bir model, ensemble learning. Şöyle random forest modelim var senin, tamam mı? Şöyle. Şimdi random forest'ı sen fit edeceğin zaman, değil mi? Eğiteceksin ya. E, orada senin eğiteceğin model böyle olacak.
Evet.
E, X-train ve Y-train. Sen Random Forest'ı eğittiğin şey X-train ve Y-train olacak. Ve sen sonra Random Forest modelini elde edeceksin ya. Random Forest modelin artık hazır. Tamamen bu pseudokod olarak yazıyorum bu kısmı. Predict edeceğin zaman da ya da test edeceğin zaman da aslında predict neyle test edeceksin? X testte test edeceksin. Yani sınav soruların. Sana cevap verecek bu. Verdiği cevap ne olacak? Y pred olacak, değil mi? Ya bu çünkü prediction, değil mi? Random Forest'ın. O yüzden böyle isimlendirelim. Y pred diyelim ona. Ama senin bir de Y true değerlerin var. Y true ne demek aslında? Cevap anahtarın. Yani aslında Y test. Y test diyelim o zaman ona. Sen Random Forest'ı nasıl evaluate edeceksin? Evaluate diyeceğin zaman bak bu benim Y testim, bak bu benim Y pred'im. Sen git bunların arasındaki farklara bak, sapmalara bak diyeceksin aslında.
Doğruluk oranı verecek değil mi burada da?
Aynen öyle. Yani sen eğitirken modeli train datalarını kullanıyorsun. yüz yirmi satırlık bağımsız değişkenler, yüz yirmi satırlık çiçek türü. Kullandın. Bitti. Şimdi modeli elde ettin artık. Random Forest'ı predict edeceğin zaman, yani modelin başarısını değerlendireceksin ya, teste bakacaksın ya, orada da sen ne veriyorsun? Sınav sorularını veriyorsun. Sınav sorusu ne demek bizim için? X-test demek. Buraya da yazdık. Final sınav kağıdı X-test. Şimdi Random Forest bana çıktıları söyledi. Modelin çıktısı mı dedin ya az önce. İşte bu Y-pred modelin çıktısı. Y-pred. Şimdi gidiyorsun Random Forest'ı evaluate etmek için, ya bak bu benim gerçek cevap anahtarım.
Evet hocam, anladım.
Y-test. Bu benim cevap anahtarım. Final sorularının cevap anahtarı. Bak bu Y-pred de bana modelin verdiği cevaplar. Sadece cevaplar ne kadar birbirleriyle eşlenik ya da değil. Sapmaları böyle buluyorsun. Ya bu sayede sana işte accuracy falan veriyor. Doğruluk metriği veriyor. E, tabii onlar farklı konular. Şimdi sınıflandırmada farklı, regresyonda farklı doğruluk metrikleri. Onlar da apayrı konular. E, burası bayağı basit kalıyor şu anda e, onlara göre. Çok fazla metrik var orada. Hangilerini kullanacağımız vesaire de çok farklı konular. Ama olay bundan ibaret. Yani train test splitting mevzusu böyle.
Anladım hocam.
Ee, bir soru varsa onu alabilirim.
Şeyi merak ediyorum hocam. Ee, mesela X-Train, tamam, X-Train yüzde olan e, bizim bildiğimiz verilerdi.
Hı hı.
Peki Y-Train'in içinde ne var? Yine en doğru cevaplar mı?
Şimdi X-train, hayır hayır, en doğru ya da en yanlış diye bir şey yok. Bu veri seti bizim güvendiğimiz bir veri seti. Bu veri seti orijinal ground truth dediğimiz veri seti aslında. Ground truth.
Yani doğruluk. Sen şimdi veri setini aldın. Sen bunun üzerine bir model geliştireceksin, değil mi? Ya o zaman senin beklentin ne? Buradaki verilerin doğru olduğu tabii ki de. Tamamen buradaki tüm verilerin doğru olduğunu kabul ediyorsun. Verilerimizin hepsi zaten doğrudur hipoteziyle çıkıyoruz. Ya şu sepal length, şu sepal width, şu bu tür değilse bu zaten yanlıştır. Sen onun üzerine hipotez kuramazsın. Eğitemezsin. Hani eğer zaten e, bir yanlışlık varsa veri setinde. Yani şurada gördüğün D F yüz elli satırdan oluşuyor. Bunların hepsi doğru Doğukan. Bunların hepsi gerçekten çıkarılmış, analiz edilmiş, ölçülmüş. Bu çiçeğin türü buymuş, bu çiçeğin türü buymuş, bu çiçeğin türü buymuş. Böyle değilse zaten burada en ufak bir yanlışlık ya da en doğru, şüpheli, yanlış gibi ifadeler varsa zaten modelimiz doğru olmaz ki. Ben bunun üzerine ne model eğitebilirim? Değil mi? Yanlı olur yani. Yanlış olur o. Baştan zaten kökünde yanlışlık oluyor. Burada işte ben kötü veriler gibi bir kavram varsa kötü sonuçlar ya da e, tutarsız, hani aslında bu Virginica değil mesela, bu Setosa. Böyle bir şey olabilir mi? Olursa modelimden de hayır gelmez o zaman. Dolayısıyla tüm veriye ben güveniyorum.
Evet hocam.
Tüm veriye. Train'de de testte de. Ya şöyle düşün Doğukan. Sen şimdi bir dönem boyunca ders aldın. e, Eğitim aldın. E, şimdi bu, ne, ne oldu? X-Train ve X-Test aldın değil mi aslında? Şurada. Eğitim kısmındayız şu anda. Bu. Dönem boyunca eğitimi aldın. Şimdi hoca sana diyor mu? Ya Doğukan, bu bilgiler en doğru bilgiler, şu bilgiler en yanlış bilgiler. Yo, hocanın verdiği tüm bilgiler eşit derecede doğru aslında, değil mi? Bilgiler paylaşıyor.
Evet.
E şimdi hoca sana testte ters köşe yapıp da en doğru en yanlış bilgiler falan mı veriyor? Yo, onlar da bu bilgilerin türevi, bir çeşit benzeri aslında. O yüzden e, eğitim boyunca final sınavından tut e, dönemin başlamasına kadar aldığın eğitimlerde en doğru en yanlış bilgi diye bir kavram nasıl yoksa burada da öyle. Öyle bir şey yok. Her şey doğru zaten aldığın eğitim ve sınavın sınavın değerlendirmesi. Bu hipotez üzerinden gidiyoruz.
Anlıyorum hocam. Ee, bir de bir şey merak ediyordum.
Tabii.
Ee, mesela şöyle bir şey var. Mesela doğruluk oranlarına bakıyorum. Ee, yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş altı çıkıyor mesela.
Hı hı.
Ee, farklı e, algoritmalar, o random forest, o dediğimiz yine lineer, e, onlardan herhangi biriyle.
Evet.
Mesela hocam onların doğruluğunu arttırma yöntemleri var mı peki?
Onların doğruluğunu arttırma yöntemleri olabilir tabii ki de. Hiperparametre optimizasyonu yapabilirsin. Modelin içerisindeki parametreleri değiştirebilirsin. Hani yani hiperparametre demek bir modelin e, içerisinde senin oynayabileceğin parametreler demek. Değiştirebileceğin parametreler demek. Bunları değiştirebilirsin. Datanın üzerinde oynama yapabilirsin ama bundan önce senin sorman gereken soru şu olmalı. yüzde yetmiş beş nasıl elde ediliyor? yüzde yetmiş beş nelerin toplamı, çarpımı, çıkarımı sonucu ve hangi problem için yüzde yetmiş beş? Bir sınıflandırma mı? Bir e, regresyon mu? Yani sayısal tahmin mi? Bunlara odaklanmak daha mantıklı öncesinde bence. Ya o biraz direkt, aynen.
Onların algorit algoritmalarını öğrenmek değil mi hocam?
Ya hem algoritmaları öğrenmek hem de algoritmaların aslında değerlendirme metriklerini iyi bilmen gerekiyor. Yani yüzde yetmiş beşe nasıl ulaştık?
Ya onları ayrı konuşmamız gerekiyor yani başka bir session'da. Özellikle hani sayısal tahmin değerlendirme metriğinden bahsediyorsun, sınıflandırma mı? Buradaki problem ne şu anda? Sınıflandırma. Sınıflandırmanın metrikleri bambaşka. Tamam. Ee, başka bir şey var mı Doğukan?
E, başka anlamadığım bir yer kalmadı hocam.
Tamam, peki. Ya bu basitçe en azından bu şekilde bir konuşmuş olalım bu konuyu. İleride daha farklı sınıflandırma metrikleri falan hepsini açabiliriz. Böyle session'lar yaparız. O zaman çok sağ ol. Teşekkürler. Ee, yine konuşuruz. Görüşmek üzere.
Rica ederim hocam. Teşekkürler.